Web tasarımında tabloları tek başına da kullanabiliriz. İç içe tablodan kastımız bir tablonun başka bir tablonun hücrenin içerisinde yer alması olayıdır. Ekranınızda görmüş olduğunuz örnekte birden fazla tablo kullanılmıştır. İç içe tablo kullanımın sebebi, eğer tek bir tablo kullansaydık görsel video anlatımı resmini eklediğimizde diğer sütunlarda veya hücrelerde kayma meydana gelecekti ve görmüş olduğunuz gibi yapamayacaktık. Şimdi bu örneğimizi tabloları kullanarak baştan yapalım. Öncelikle tablomuzu bir silelim. Daha sonra Common sekmesinden beş yüz piksel genişliğinde yeni bir tablo açalım. Açmış olduğumuz bu tabloyu üç sütuna bölelim. Özellikler denetleyicisinden. Daha sonra her bir sütunun içine birbirinden bağımsız yüzde yüz değerinde bir yeni tablo açalım. Şöyle. Açmış olduğumuz bu tablolar görmüş olduğunuz gibi birbirinden tamamen bağımsızdır. Daha sonra satırlara bölelim. beş satır haline getirelim. Ve soldaki tablomuzda büyüterek içine resmimizi koyalım. Resmimizi site klasörümüzün içindeki görsel video resmini çekerek ekliyoruz. Karşımıza çıkan pencerede resim üzerine tarayıcıda gidildiğinde herhangi bir şey yazılsın mı diye soruyor. OK butonuna basıyoruz. Yazılmasını istemiyoruz. Şu an tablomuzda kaydı. Ya, fakat biz bunu düzeltebiliriz. Resim eklediğimizden dolayı şu an kaymış bir durumda. Eğer normal bir tablo tasarımı kullansaydık şu an görmüş olduğunuz gibi düzeltemiyor olacaktık. Şu an rahat bir şekilde tablolarımızı, hücrelerimizi yerleştirerek örneğimizi yapabiliriz. Biraz daha küçültelim. Daha sonra dersler ve konular diye ikiye ayrılmıştı. İkiye ayırmıştık hatırlarsanız.
Daha sonra tablomuzun içinde tam ortaya alalım ve derslerimizi yazalım. Şöyle kısaltılmış hallerini yazıyorum ben. Fireworks, Flash animasyon ve C S S yazıyordu zannedersem. Konularımız tablo, resim. Ben kısa bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. Kelime animasyon olarak linkler diyelim buna da. Görmüş olduğunuz gibi örneğimizin aynısını birebir bir şekilde yaptık. Yalnız iç içe tablo mantığını kullanmasaydık dersler ve konular kısmını rahat bir şekilde görmüş olduğunuz gibi altı satır haline getiremeyecektik. Dilerseniz şöyle bakarak da anlayabiliriz. Tablomuzu siliyorum. Şu an tek tablo halinde ve bu tablomuzun içine resmimizi eklediğimizde veya tablomuzu şöyle tab tuşuna basarak altı satıra böldüğümüzde görmüş olduğunuz gibi hepsi bölünüyor. Şöyle hepsini birleştirebiliriz. Yalnız şimdi resmimizi eklediğimizde görmüş olduğunuz gibi tablomuz bozuldu. Şöyle düzelebilir fakat tablomuzun her bir satırını eşit miktarda getirmeye çalıştığımızda, şöyle çektiğimizde tablomuzun bozulduğunu göreceksiniz. İç içe tablolar bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.